İnisiyasyon törenlerini Mısır döneminden beri yerin altında yaparlar. Yani piramidi düşünün. Piramidin bir görünen yüzü vardır. Bir de aşağısında temelin oradaki bambaşka odalar vardır. İşte o temelin altındaki yerlerde e, adayı kendi yetiştirdikleri ve artık hani bizim gibi bu işin rahibi olacak dedikleri adayı e, belli bir şeyden, sınavdan geçirdikten sonra en son ölümcül sınava tabi tutarlar. Hmm. Aşağıya koyarlar. Orada üç gün geçirmesi ama hakikaten de çok zor üç gündür. Bazen yılanları salarlar, aç susuz kalabilir ve bu süreçte kendi beyniyle ilgili hani sorgulamalarını yapar, arınma yapar, kapalı, ışıksız bir ortamdadır. Aynen mağara şekli gibi düşünün. Ondan sonra gelirler, o adam hala aklı selim bir durumdaysa, aklını yitirmemişse yani ve aynı zamanda fiziksel olarak da hala çok iyi durumdaysa demek ki bu sınavı da geçmiştir. Ama tabii ona birkaç şey daha sorduktan sonra evet sen artık yeniden doğdun. İşte inisiyasyon kelimesi de bu, yeniden doğuş.